iki bin yirmi yılı tüm insanlık için berbat geçiyor. Depremler, yangınlar, virüsler ve daha nicesi. iki bin yirmi yılının daha başında Avustralya yangınının kötü sonuçlarıyla karşılaştık. bir nokta yirmi beş milyar hayvanın ölümü, yanan o kadar hektarlık orman bölgesi bu yılın iyi geçmeyeceğinin ilk sinyallerinden biriydi. Ve şimdi de altı Temmuz tarihinde Çanakkale'de orman yangını çıktı. Ülkemiz orman yangınlarıyla bu sene bir hayli mücadele etti. Ama bu seferki farklıydı. Çanakkale'nin Gelibolu ilçesine bağlı Ilgardere'de meydana geldi bu orman yangını. Yangın tarihi alanlara da yaklaştı ve Çanakkale Boğazı kapatıldı. Alevler sebebiyle Yalova köyünün tahliye edileceği belirtildi ve yangın tarım arazilerine de sıçradı. Yangının sebebi henüz bilinmiyor. Nasıl meydana geldiği ve ne yazık ki hala çözülebilmiş değil. Ne yazık ki bölgede etkili olan poyraz sebebiyle yangın daha da büyüdü. Ama tek umudumuz Avustralya'daki duruma benzer bir olay yaşanmaması. İnşallah da yaşanmayacaktır. Çanakkale İskele Meydanı başta olmak üzere birçok noktadan görülen yangın nedeniyle dumanla kaplanan Çanakkale Boğazı çift yönlü trafiğe kapatıldı. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli yangına iki amfibik uçak, yirmi helikopter, yüz yedi arazöz, yedi dozer ve dört yüz personelle müdahale edildiğini açıkladı. Helikopter filosunun büyük kısmının bölgeye gönderildiğini kaydeden Pakdemirli, gelişmeleri yakından takip ettiklerini de söylüyor.
Muğla'dan gelen yangın söndürme uçaklarının on beş ton su kapasiteli olduğu, helikopterlerin ise iki buçuk ton su kapasiteli olduğu öğrenildi. Şiddetli poyrazın ekiplerin işini güçleştirdiği çam ağaçlarıyla kaplı ormanlık alanın alevlere teslim olduğu bildiriliyor. Yangın tehdidi sebebiyle yaklaşık üç yüz nüfuslu Yalova köyünün tedbir amaçlı tahliye edileceği belirtildi. Yangın, köyün yakınlarındaki ayçiçeği tarlasına da sıçrarken tarım alanlarında da zarar olduğu öğrenildi. Poyraz saatte elli kilometre esiyor ve hakim olan sıcaklık yangını daha da etkiliyor. Uzmanlar Poyraz'ın devam edeceğini söylüyor. Ama size iyi bir haberimiz var. Çanakkale'de etkili olması beklenen sağanak yağmur yakın zamanda başlayacağı söyleniyor. Yangın her geçen sürede ilerliyor. Ekipler tüm güçleriyle yangını söndürmek için uğraşıyorlar. Umarız en yakın zamanda kontrol altına alınır.